Kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız görüntülerini alıyorlar. Birazdan programımıza başlayacağız.
Tabii yerinize oturun, isimleriniz var.
Biraz geri efendim, biraz geri alalım.
Geriye çıkalım o zaman arkadaşlar.
Biraz geri
Gelin böyle fotoğrafçı arkadaşlar gelelim.
Basın mensubu arkadaşlarımız eğer görüntülerini aldılarsa yerlerine geçmelerini rica ediyorum. Basın mensubu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Programımıza geçeceğiz. Yerlerinizi alırsak çok teşekkürler. Teşekkür ederim. Değerli konuklar, şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Türkiye İttifakı Genel Koordinatörü.
Ben tekrar hepinize saygılar sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Biz de Bayram Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Anadolu Birliği Partisi Genel Başkanı Sayın Bedri Yalçın Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Evet. Hepinizi önce bir Allah'ın selamıyla selamünaleyküm diyorum. Bir ferdi olmaktan gurur duyduğum güzel ülkemin güzel insanları. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu mutlu ve umutlu günümüzde bizleri kırmayıp bizlere anlam ve önem katan Sayın Cumhurbaşkanım Ahmet Özal'a yüksek huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Amacımız belli, niyetimiz ise net. Ülke, vatan, bayrak ve millet. Sayın Genel Başkanlarıma da beni kırmayın, bu yolda birlikte yürümeye biz de varız diyen Osmanlı Partisi Genel Başkanı Sayın Habib Geleş Bey'e, Bağımsız Cumhuriyet Partisi Genel Başkanımız Sayın Hakkı Kargın'a, Yeni Yol Partisi Genel Başkanı Sayın Hasan Güran kardeşime, Vatanseverler Partisi Genel Başkanı Sayın Yılmaz abi, öyle bir Yılmaz ki tam Yılmaz. Kardeşime Yılmaz Gülümser'e ve Yeniden Anavatan Genel Başkanı Sayın Ali abi, ben Hazreti Ali gibi görüyorum. Evet. Ak Kurt değil, Kara Kurt. Ali Karakurt'a ve Türkiye Ekonomi ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Sayın Rahim Uç Bey'e, başka eksik kaldı mı? Yüksek huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Esas teşekkür etmem gereken bu işin mimarı ve benim can kardeşim, can arkadaşım, 25 yıllık bir yol arkadaşım Sayın Bayram Akın'a yüksek huzurlarınızda ve bacıma, eşine şükranlarımı arz ediyorum. Ta Romanya'da kalkıp buraya gelen bir heyetle birlikte Sayın Livio Pandela'ya ve ekibine, Büyük Romanya Partisi Genel Başkan Vekiline, Genel Sekreterine, daha da ötesi Türkiye Cumhuriyeti Enerji Bakan Müsteşarı emekli Sayın Fikret Baran'a da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu güzel bulutlu günde aramızda olan veya olmayan tüm kardeşlerime, tüm vatansever dostlarıma şükranlarımı arz etmekle birlikte şunu diyorum. Bu bayrağa saygı ve sevgi olan herkes dostumuz ama bu bayrağı sevmeyen ve düşman olan bizim düşmanımızdır. Saygıyla, sevgiyle, hürmetle kalın.
Bedri Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ben sizi masanızdaki yerinize almak istiyorum. Çok teşekkürler. Değerli misafirler, şimdi konuşmasını yapmak üzere Bağımsız Cumhuriyet Partisi Genel Başkanı Sayın Hakkı Kargın Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Büyük bir değişimden geçiyor dünya. Başımızdaki iktidar ve muhalefet açtığı sorunların üstesinden kalkamadığı gibi daha da kötü günlere sürükleyecektir bizleri. Bu nedenle detaya girmeden sadece şunu çok net ve samimi söylüyorum ki Türkiye İttifakı Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Türkiye halkının kendi kaderini yeniden belirleyecek şekilde olaya el koyacaktır. Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Sayın Kargın, sizi de masaya alacağım. Bedri Bey'in yanına alalım lütfen sizi de. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Osmanlı Partisi Genel Başkanımız Sayın Habib Keleş Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Öncelikle Sayın Genel Başkanlar, Sayın Cumhurbaşkanı Adayımız Sayın Özal ve kıymetli misafirlerimiz, hepinize hoş geldiniz. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Ülkemizin yaşamış olduğu, geçmiş olduğu depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine ve ülkemize başsağlığı, hastalarımıza da acil şifalar diliyorum. Bugün burada biz ikinci yüzyılın başında bulunduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'ni vatanı, milleti, bayrağım diyenlerin, Bu ülke için aydınlık geleceği hazırlamak için kolları sıvamış, makam mevkiyi gözetmeden bu yollara düşmüş ve yaptıklarımız yapacağımızın teminatı demiş, Türkiye İttifakı'nda yer almış, Türkiye İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığı adayı olan Sayın Ahmet Özal Bey'in tanıtmak ve sonuna kadar arkasında olduğumuzu bildirmek için bulunmaktayız. Sadece sizlere Türkiye İttifakı'nı şu şekilde açıklayacağım. Vatanın, milletin, bayrağın diyenlerin birleştiği çözümün adresi olan platformdur. Saygılarımı sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ben de Sayın Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sizi de masaya alacağım. Değerli konuklar, şimdi konuşmasını yapmak üzere Türkiye Ekonomi ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Sayın Rahim Oluç Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Selamünaleyküm. Ben Türkiye Genel Başkanı Rahim Oluç. Konuşmalarıma başlamadan önce Cumhurbaşkanı adayımı, genel başkanlarımı, basını, il başkanları, ilçe başkanlarını, sayın insanların hepsini saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Dediler ki, ya başka bir aday Türkiye'de yok. Nasıl yok? Pırıl pırıl bir tane Cumhurbaşkanı adayımız var ki o da Ahmet Özal Beyefendi'dir. Bunu herkesin bilmesi, tanıması gerekir. İdare mi, bilgi mi, her şey var. Halkını seven, onlara saygı gösteren, insan ayrımı yapmayan bir liderimiz var. Ben kendisine başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Saygı ve sevgilerimizi gönderiyorum hepinize.
Rahim Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Rahim Bey, sizi de masadaki yerinize almak istiyorum. Ve Vatanseverler Partisi Genel Başkanı Sayın Yılmaz Gülümser Beyefendi'yi konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Öncelikle aziz Türk milletimizi saygıyla selamlıyorum. Bizlerin bugünlerde nefes almamızı sağlayan Yüce Allah'ımıza hamdolsun. Bizlere böyle bir vatan bırakan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e selamlarımızı saygıyla selamlıyorum. Depremde ve selde hayatını Aziz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralara geçmiş olsunlar, kalanlara sabırlar diliyorum. Değerli Ahmet Özal Bey'in bu kutlu yolda bizleri yalnız bırakmayıp mimarlık yaptığı için kendisini her platformda desteklemek için biz buradayız. Neden Özal diye sordular bize. Tarafsız, bütün Türkiye Cumhuriyeti'ni kucaklayabilen, ötekileştirmeyen, deneyim sahibi, tecrübe sahibi, donanımlı bir liderle yol almak, Türkiye'yi bu çıkmazdan daha güzel yerlere getirebilmek, herkese kardeşlik babında kucaklayabilmek, yol gösterebilmek, yanında olabilmek için Sayın Ahmet Özal'ı tekrardan tebrik ediyorum, başarılar diliyorum, sağlıcakla kalın.
Yılmaz Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ve değerli misafirler, şimdi konuşmasını yapmak üzere yeniden Anavatan Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Karakoç Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyurunuz.
Evet, hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Türkiye İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı tanıtım toplantısına katılan değerli Hazır'ın ittifakın kıymetli paydaşları ve basınımızın kıymetli mensupları, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz gibi Türkiye zor bir süreçten geçiyor. Ekonomi sıkıntılarıyla baş etmeye çalışan yurttaşlarımız 10 ilimizi etkileyen yüzyılın faciası olarak nitelenen deprem afetine maruz kaldı. Toplum olarak dayanışma ruhumuz, kardeşlik ruhumuz ve zor zamanlarda birlik olma şerefimizin ne kadar güçlü olduğunu bu süreçte beraber gördük. Normalleşme sürecinde yaralarımızı sararken birlik ve beraberliğimiz her zaman daim olsun. Yeniden Anavatan Partisi olarak Türkiye İttifakı'nın bir parçası olmaktan da onur duyuyoruz. Bu ittifakta hayata geçiren her paydaşımızın eşit oranda sorumluluk almış, içinde geçtiğimiz zor süreçte elini taşın altına koyma iradesi göstermiştir. Ayrıca bu ittifakın Türkiye siyasetinde diğer aktörlerin de toplumumuzda pozitif etki yapmasını umuyoruz. Kavgadan, gürültüden beslenmeyen, tam tersine Türkiye çıkış yolu önerileri getirmesi iddiasıyla ittifakımız Cumhurbaşkanı adayı olarak Sayın Ahmet Özal'ı önermiştir. Kendilerine yeniden Anavatan Partisi ittifak üyesi olarak bizler desteğimizi deklare ediyoruz. Birlik ve beraberliğimizin gücüyle ülkemizin başarılı bir seçim süreci geçirmesini diliyoruz. Türkiye'nin bu kutuplaştığı, yoksulluğun toplumu kemirdiğini, ekonomik çalkantıların orta sınır diye bir şey bırakmadığı maalesef hepimiz görüyoruz. Bundan yıllar önce rahmetli Turgut Özal'ın üzerine ölü toprağı serpilmiş, umutsuz bırakılmış yurtseverler kitlesi nasıl yeniden ülkeye güvenilir hale getirdiğini biliyoruz.
Söz konusu olan Özal propagandasını devam ederek Türkiye'nin bu sancılı sürecinde inisiyatif almaktan geri durmayan Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Ahmet Özal ve tüm katılımcılara saygılarımı sunuyoruz. Saygılarımı sunuyoruz.
Ali Bey, çok teşekkür ediyoruz. Yeni Yol Partisi Sayın Hasan Güral Beyefendi'yi konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Saygıdeğer misafirler, değerli konuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Türkiye İttifakı bugünün ortaya çıkan bir ittifakı değildir. Niçin buradayız ve niçin kuruldu? Tarihçesine girmeyeceğiz ama 8 aylık, 9 aylık bir çalışmanın ürünüdür. Türkiye'mizi ve insanımızı iki kutuplu bir siyasete mahkum etmemek için, çaresizlerin çaresi olmak için, demokrasiyi çok özlediğimiz için, Cumhuriyeti yaşatma gayemiz için ve geleceğe umutla bakmamız için Yeni Yol Partisi'nin kuruluşundan bu yana bir demokrat, bir bilen, Başbakanlığın bulunduğu yerdeki bütün işleyişi gören, gerekirse rahmetli eski Cumhurbaşkanımız Sayın Turgut Özal'ın büyük oğlu Ahmet Özal Bey ile birlikte Cumhuriyet sevdalılarıyla birlik olup arkasına düştük ve kendisine sonuna kadar desteğimizi veriyoruz. Kendisini Cumhurbaşkanlığı adaylığını buradan canı gönülden kutluyor. Sonuna kadar da bu yolda birlikte yürüyeceğimizi hepinizin huzurunda söz veriyoruz. Ben Cumhuriyeti çok özledim. Ben demokrasiyi çok özledim ve Türkiye olarak hepimiz özgürlüğü ve insan haklarını çok özledik. Hayırlı olsun, hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Tebrik ediyorum.
Hasan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Değerli misafirlerimiz, bu güzel temenni ve konuşmaları dinledikten sonra şimdi mutabakat metnimizi imzalayacağız. Arkadaşımızdan yardım istiyorum ben. Lütfen mutabakat metnini imzalayalım. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Ülkemiz için en iyisini olmasını diliyoruz. Bu atılan imzalarla inşallah Bedri Bey'den de oradan, evet, bir umut ışığı gördük. Evet, bu güzel imzalar atılıyor.
Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Artçılar daha da şey yapıyor.
Dört üstüne de var.